yirmi altıncı föy ters orantı. K pozitif olmak üzere x çarpı y eşittir k ise x ve y çokluklarına ters orantılı çokluklar denir. A, B, C sayıları sırasıyla x, y, z sayılarıyla ters orantılıysa x çarpı A, y çarpı B, z çarpı C K eşittir. Burada dikkat etmemiz gereken şey doğru orantıda x bölü y ya da y bölü x k'ya eşitken burada çarpımları k'ya eşit. Bu ne demektir? X artarken y azalmalı ki e, ya da x azalırken y artmalı ki k sabit kalsın. O yüzden bunlar x ve y sayıları birbirine ters orantılı olsun. Eş kapasiteli üç işçi bir işi sekiz günde yaparsa yazalım. üç işçi, düzgün yazamadık, silelim. üç işçi, yazmada bir sorun var. sekiz gün. altı işçi kaç günde yapar? X gün. Biraz yazımız kötü oldu. Burada bir sorun var, anlayamadım. Şimdi işçi sayısı arttıkça gün sayısı azalacağından doğru orantıdaki gibi değil de ters orantıda karşılıklı çarpımları birbirine eşitlemeliyiz. Yani üç ile sekizin çarpımı altı ile x'in çarpımına eşit olmalı. üç çarpı sekiz eşittir altı çarpı x yazmalıyız. O halde yirmi dört bölü altı yani dört x eşittir dört günde yapar. İkinci örnek. Özdeş üç musluk bir havuzu on beş saatte dolduruyorsa bu musluklarla özdeş beş musluk aynı havuzu kaç saatte doldurur? üç musluk ve kalemde problem var, anlayamadım. on beş saatte dolduruyor. beş musluk x saat diyelim. Şurayı düzeltmeye çalışalım. Ne kadar becerebilirsek. Ters orantı olduğundan ne olmalı? Karşılıklı çarpımları birbirine eşit olmalı. üç çarpı on beş, beş çarpı x olmalı. Burada beş ile on beşi sadeleştirdiğimde burası üç olur. Demek ki x dokuz saatte doldurur.
Mantıklı. üç muslukla on beş saatte doldurabiliyorsak havuzu beş muslukla dokuz saatte doldurabiliriz. yüz yirmi lira iki kişi arasında beş ve yedi sayıları ters orantılı olarak paylaştırılacak. O halde doğru orantılı olsaydı biz bunu beş K yedi K diyecektik. Ters orantılı olduğunda K bölü beş ile K bölü yedinin toplamı yüz yirmi dememiz gerekiyor. Ters orantılı olduğu için. Bu toplam yüz yirmi eşit. Paydaları eşitlememiz gerekirse beş K yedi K on iki K bölü otuz beş yüz yirmi eşittir. yüz yirmi ile otuz beşi çarpıp on ikiye bölmek yerine önce yüz yirmi on ikiye bölüp daha sonra içler dışlar yaparsak K'nın üç yüz elli olduğunu görürüz. Bu bize işlem kolaylığı sağlar. K üç yüz elli ise daha az para alan kaç lira almıştır? üç yüz elliyi beşe mi bölsem daha az bir sayı elde ederim, yediye bölsem mi daha az elde ederim? Tabii ki üç yüz ellinin yediye bölümü daha az olduğundan az para alan kişi yani üç yüz elli bölü yedi lira almıştır. yedi lira almıştır. Burası da elli lira yapar. Fazla alan da yetmiş lira almış demektir. Toplamı da yüz yirmi yapar. X artı altı sayısı y eksi iki sayısı ile ters orantılıysa o halde konunun girişinde söylediğimiz gibi x artı altı ile y eksi ikiyi çarpmalıyız ve k'ya eşitlemeliyiz demektir. X iki iken y üç olduğuna göre x yerine iki yazdığımızda sekiz, y yerine üç yazdığımızda bir. Yani burada adam aslında bize k'nın ne olduğunu bulmamızı istiyor ve yerine yazmamızı istiyor. Yani k sekizmiş. Ben bu k değişmeyeceğini, yani orantı sabiti olduğunu bildiğime göre y altı iken x'in kaç olduğunu şuradan bulmam gerekiyor demektir. Y yerine altı yazdık. X artı altı aynen yazdık çünkü x'i soruyor. altıdan iki çıktı, dört kaldı ve değişmeyen sabit de sekiz eşit olacak. dört de kaçın çarpımı sekizdir? Burası iki olmalıdır. X artı altının iki olması için x'in eksi dört olması gerekir. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. üç yüz doksan, üç yüz doksan tane bilye iki, üç ve dört sayılarıyla ters orantı olarak üç kişiyle paylaştırılacak. O zaman K bölü iki artı K bölü üç, sanırım sayfanın burasında sorun var. K bölü dört, evet K bölü dört ne olması gerekiyor? üç yüz doksan. Şimdi bunlar nerede buluşurlar? iki, üç, dört, on ikide buluşurlar. Burayı altı ile genişletsem, burayı dört ile genişletsem, burayı da üç ile genişletsem. Ne olur? on üç K bölü on iki üç yüz doksan yapar.
Şimdi on üçe bölsem, on üçe bölsem burası otuz yapar. Şimdi K bölü on iki otuz, bunu düzgünce yazalım. O halde K dediğim şey üç yüz altmış demektir. En fazla alan K bölü iki midir? K bölü üç müdür? K bölü dört müdür? Tabii ki üç yüz altmışı ikiye böldüğümüzde en büyüğü elde ederiz. Demek ki K bölü iki olan en fazla alan kişi üç yüz altmış bölü iki demektir. Yani yüz seksendir. yüz seksen tane bilye almıştır en fazla bilye alan. Örnek altı. Toplamları beş yüz yirmi olan A, B, C sayıları sırasıyla beş, iki ve altı sayılarıyla ters orantılıdır. Buna göre A kaçtır? Aynı ters soru tipi K bölü beş, K bölü iki. Bu ters orantılı olduğu için doğru orantılı olmuş olsaydı hatırlayacaksınız beş K, iki K, altı K biçiminde ifade edecektik. K bölü altı eşittir beş yüz yirmi. Burası otuzda buluşur. altı ile genişletelim. on beş ile genişletelim. Burayı da beş ile genişletelim. Toplamda yirmi altı K bölü otuz beş yüz yirmi elde edildi. yirmi altı ile sadeleştirdiğimde burada yirmi kaldı. K eşittir altı yüz oldu. Benden A'yı sorduğuna göre A da K bölü beş olduğuna göre altı yüzü beşe bölersem A'yı bulmuş olacağım. O halde burası yüz yirmi demektir. A sayısı yüz yirmidir. Bileşik orantı içinde üç veya daha fazla oran bulunduran orantılara bileşik orantı denir. A sayısı B sayısı ile doğru, C sayısı ile ters orantılıysa A çarpı C bölü B K demektir. Bileşik orantıda birden çok, ikiden çok e, ister doğru, doğru, e, ters, ters, doğru, ters orantılar bir araya gelsin. Bunların hepsi bileşik orantı anlamına gelir. X sayısı Y artı bir ile doğru orantılıysa benim yapmam gereken şey X'i Y artı bire bölmeliyim. Z eksi iki ile tersse Z eksi iki ile de çarpmalıyım. Gerçekten burada bir sorun var. Yazmakta çok güçlük çekiyorum. Sayfanın bu kısmında.
Bu neye eşit olmalıdır? Orantı sabitimiz K'ya. Şimdi X on, Y dört iken Z üçmüş. on çarpı Z yerine üç koyarsam bir, Y de dörtmüş, aşağısı beş. Bu K'ya eşit. Yani K dediğimiz şey ikiye eşitmiş. Burası eşittir iki yazabilirim formülde. X altı, Y iki iken Z kaçtır? O zaman hemen çarpalım. altı, Y ikiymiş, aşağıya üç geldi. iki, bir daha. Z eksi iki yazayım çünkü Z'yi soruyor. Bunu bilmiyorum. Ama neyi biliyorum? Bunun ikiye eşit olduğunu biliyorum. altının üçe bölümü zaten iki olduğuna göre buranın bir olması gerekir. Z eksi iki bir ise Z üç demektir. Oldukça kolay. Örnek sekiz. yüz yirmi lira üç kişiye üç ve dört ile doğru, iki ile ters orantılı olarak paylaştırılacak. En fazla para alan kaç lira almıştır? Şimdi birleştirilmiş bir soru. Şimdi üç K diyebilirim. Artı dört K artı K bölü iki. Neden? iki ile ters orantılı olduğu için. Bu toplam eşittir yüz yirmi lira. Evet, yedi K artı K bölü iki eşittir yüz yirmi. Bu yedi K'nın paydasında bir var ve iki ile genişletilmeli. on dört, on beş K bölü iki yüz yirmi. Dilerseniz on beşte yüz yirmi sadeleştirirseniz sekiz gelir. K'nın on altı ettiğini söyleyebiliriz. Bu da bileşik orantının sabiti. En fazla para alan kişi dört K olduğuna göre, çünkü üç K'dan daha fazla alıyor. K bölü ikiden hayli hayli fazla alıyor. dört çarpı on altı altmış dört lira almış demektir en fazla para alan kişi. iki yüz yetmiş altı metrekarelik bir arazi üç ile doğru orantılı, beş ve dört ile ters orantılı olarak üç parçaya ayrılmıştır. En küçük parçanın alanı. Şimdi o zaman üç K artı K bölü beş artı K bölü dört. Böyle yaptığımızı anlamışsınızdır. Bu neye eşit olmalıymış? iki yüz yetmiş altıya. Paydalarını eşitlememiz gerekirse yirmide buluştuklarını düşünebiliriz. En küçük ortak katları yirmidir. Tabii ki bunun katları da olur ama işlem gereksiz yere uzamış olur. Sonradan sadeleştirmek zorunda kalırsınız. Büyük sayılarla uğraşmamış olursunuz böyle yaparsanız. altmış K artı artık burada dokuz K desem bölü yirmi desem, yani altmış dokuz K bölü yirmi ifadesi iki yüz yetmiş altı eşitmiş.
Muhtemelen altmış dokuzu bir sayıyla çarptığınızda iki yüz yetmiş altıyı vermelidir. Mesela dört ile çarpsam sanıyorum bunu sağlar. Bununla bu sadeleştiğinde burada dört kalır. K dediğimizde seksen olur. Şimdi bizden en küçük arazinin alanı sorulduğuna göre üç K olması mümkün değil. K bölü dört, K bölü beşten K bölü beş en küçük arazidir. Alanı en küçük olan arazi. K bölü beş seksen bölü beşten on altı metrekare en küçük arazinin alanı demektir. Bilgi üç. İş problemlerinde kapasite, zaman ve işçi sayısı yapılan işle doğru orantılı olduğundan yapılan işin diğer değişkenlerin çarpımlarının oranı eşittir. Formül şöyle diyor. İlk yapılan işin işe ait diğer değişkenlerin çarpımına oranı eşit olmalıdır. Son yapılan işin işe ait diğer değişkenlerin çarpımı. Aslında bu bir ezber formüldür. Bunu yapmak öğrencilerin kolayına gelse de aslında bunu yapmadan farklı yöntemlerle yapmak daha doğru olabilir. Karıştırmamak adına. Aynı kapasiteli altı işçi dört günde on altı metrekare halı dokursa altı işçi dört günde on altı metrekare halı dokursa on iki işçi iki günde kaç metrekare dediğine göre x metrekare demeliyiz. Bu bir bileşik orantıdır. Aslında benim tavsiyem bu x'li olan sütunu, şu sütunu sırası, hiç kapatmayacak şekilde sırasıyla birinci sütunu daha sonra ikinci sütunu kapatarak bununla orantıları tespit edip çarpmaktır. Nasıl? Birinci sütunu kapattık. dört günde on altı metrekare dokunursa iki günde kaç metrekare dokunur sorusu doğru orantı demektir. Gün arttıkça dokunan metrekare de artacağından burası doğru orantılıdır. Ne yapmamız gerekir doğru orantıda? Çapraz çarpmamız gerekir. Diğer taraftan ikinci sütunu kapatırsanız altı işçi on altı metrekare halı dokursa on iki işçi x metrekare dediğimizde işçi sayısı arttığında metrekare artacağından burası da doğru orantı demektir. Şimdi çapraz çarpılmalıdır. Şimdi ikisini birleştirdiğiniz zaman x ile çarpılanlara dikkat ediniz. dört var, altı var, x'in kendisi var. Diğer değişkenler iki, on altı ve on ikidir. Bunu on ikiye bölsem, altıya bölsem burası iki olur. Şu dört de iki ile ikinin çarpımıdır. X demek ki on altıdır. on altı metrekare halı dokunmuş demektir. on birinci örneğimiz. Bir işi on sekiz işçi günde on iki saat çalışarak dört günde bitiriyor. on sekiz işçi Çözemediğim bir yazma güçlüğü var. on iki saat çalışarak dört günde bitiriyor. on iki işçi altı saat çalışarak kaç günde bitirir? Şimdi deminki yaptığım gibi şu on sekizi düzeltmeye çalışayım ne kadar becerebilirsek. on sekiz, şimdi sütunları kapatıyorum. on sekiz işçi dört günde bitirirse on iki işçi kaç günde bitirir sorusu, işçi sayısı arttığında gün sayısı azalacağından ters orantı manasına gelir. Yani karşılıklı çarpımları birbirine eşittir. on sekiz çarpı dört on iki çarpı x şeklinde ifade edilir. Buraya dikkat etmeyin. Önemli olan şu karşılıklı çarpımlar olduğunu, yani x'e neyin çarpıldığı önemli. İkinci sütunu e, yazmak ister, birinci sütunu kapatmak istersek on iki saatte çalışılarak dört günde bitirilen bir iş altı saat çalışılarak daha fazla günde bitirilmesi lazım. X günde. Yani ters orantılı. İnsan on iki saat çalıştığında daha az sürede bitirir altı saat çalıştığına göre. Demek ki karşılıklı çarpımları birbirine eşittir. Ne yapmam lazım? Bu ikisini birleştirmem lazım. X'le çarpılanları yazalım. on iki çarpı altı çarpı x. Geriye kalanlar on sekiz çarpı dört çarpı on iki demektir. Şimdi altıya böldüm, altıya böldüm üç. üç kere dört on iki, x eşittir on iki geldi. Demek ki on iki günde bitirebilir. Bir usta beş günde altı çift ayakkabı, bir kalfa ise yedi günde dört çift ayakkabı yapmaktadır. İkisi beraber yüz yirmi dört çift ayakkabıyı kaç günde yapar? Öncelikle şuraya yazalım. Bir usta beş günde altı çift ayakkabı yapıyor. Bir kalfa yedi günde dört çift ayakkabı yapıyor. Burada günleri eşitleyerek, mesela bunların ekok olan otuz beşte eşitleyerek otuz beş günde bir usta kaç çift ayakkabı yapar, bir kalfa kaç çift ayakkabı yaparı bulabiliriz. O zaman bir usta bunun yedi katı otuz beş günde kırk iki tane ayakkabı yaparken kırk iki çift, bir kalfa otuz beş günde beş katı yirmi çift ayakkabı yapar. O halde bir ustayla bir kalfa otuz beş günde yetmiş iki çift ayakkabı yapabilirler. yüz yirmi dört çift ayakkabıyı kaç günde yaparlar diyor. Burada bir yanlışlığımız var mı? Kontrol edelim. yedi ile çarptık. Burası kırk iki idi. Toplam o zaman altmış iki. Şurayı düzelteyim. Yazmada sorun yaşadığımız için elli iki gibi görüyoruz. altmış iki oldu. O halde aynı bir usta ile bir çırak x günde yüz yirmi dört çift ayakkabı yapacak. Dikkat ederseniz otuz beş günde altmış iki çift yaparlarsa yüz yirmi dört çift bunun iki katı olduğundan ikisi birlikte yetmiş günde bu işi bitirebilirler. Cevabımız yetmiş demektir. on üçüncü örneğe geçmeden evvel aritmetik ortalamanın ne olduğunu hatırlatalım. N tane sayının aritmetik ortalamasının n ile bölümüne bu sayıların aritmetik ortalaması denir. x bir, x iki, x üç nokta nokta xn şeklinde verilen n tane sayının aritmetik ortalaması bunların toplamının n'ye bölümüdür. Aritmetik ortalama öğrencilerin çok iyi bildiği yazılı notlarından, e, sözlü notlarını toplayıp işte varsa proje performans notları hepsini toplayıp kaç tane not olduysa ona bölmelerinden akıllarına gelebilir. Bu e, onlar için çok basit, bilindik bir şeydir. iki, beş ve sekiz sayıların aritmetik ortalaması kaçtır dediğimizde bunlara üç yazılıdan alınan not gibi tabi bakamazsınız. beşten yukarı not yok. Böyle bir mantıkla yaklaşırsanız toplamları on beş. Sizin on beşi üçe bölmeniz gerekir. Aritmetik ortalaması ne oldu? beş. Oldukça kolay. on dördüncü örnek. Altta bulunan kutulara üstteki bağlantılı olduğu iki kutunun içindeki sayıların aritmetik ortalaması gelecek. Yani x dediğimiz şey yirmi üç ile yirmi dokuzun toplamının yarısı olacak. Burası elli iki, yarısı nedir? yirmi altıdır. yirmi dokuz ile on beşin toplamı kırk dört, yarısı nedir? yirmi ikidir. Bu ikisinin toplamı kırk sekiz, yarısı nedir? yirmi dörttür. Şimdi ben bu üç sayıyı da toplamak istiyorum çünkü o sorulmuş. yirmi altı, yirmi iki ve yirmi dördü topluyoruz. yirmi altı ile yirmi dört elli, yirmi iki ile toplarsam yetmiş iki eder. N tane sayının aritmetik ortalaması x ise bu n tane sayının toplamı n çarpı x'tir. Her birini e, x yaşındaymış gibi düşünebiliriz. N tane kişinin yaş ortalaması verildi mesela. yirmi tane pozitif tam sayının aritmetik ortalaması yüz ellidir. Bu sayıların aritmetik ortalamasının yüz yirmi olması için her bir sayıdan kaç çıkarılmalıdır? Arkadaşlar bu soru aslında çok kolay bir soru. Ben yirmi tane sayının hepsinin yüz elliye eşit olduğunu düşünebilirim. yirmi tane sayımız var. Hepsi de yüz elli, yüz elli, yüz elliymiş gibi düşünebilirim.
Bu yirmi tane sayıyı aritmetik ortalamasını yüz yirmiye düşürmek istiyorum. yirmide bir değişiklik yok. E, çok kolay bir mantık. Hepsinin yüz yirmi olması bunların aritmetik ortalamasında yüz yirmi olmasını sağlayacak demektir. Demek ki her bir sayıdan otuz çıkartmak bu soru için yeterlidir. on altıncı örneğimiz. X ile Y'nin toplamı on bir, Y ile Z'nin toplamı on beş, Z ile X'in toplamı on altı ise bunların aritmetik ortalaması kaçtır? Çok kolay bir soru olduğu gözüküyor. Taraf tarafa topladığımızda her birinden ikişer tane var. X artı Y artı Z kırk iki oldu. Şimdi bana ne lazım? X artı Y artı Z bölü üç lazım. Çünkü bunların aritmetik ortalaması soruluyor. Hemen bunun her iki tarafını altıya bölersem neden olduğunu rahatlıkla anlarsınız. Burası X artı Y artı Z bölü üçe dönüştü. Burası da yediye dönüştü. Demek ki aritmetik ortalamaları yediymiş. on yedinci örneğimiz. on iki tane sayının aritmetik ortalaması yirmidir. Bu sayıları toplamı altmış olan sekiz sayı daha ekleniyor. Yeni ortalama kaçtır? Aslında on iki tane sayının hepsini yirmi seçersem aslında on iki sayının toplamı iki yüz kırk demektir. Bunlara toplamı altmış olan sekiz sayı daha eklenirse, yani buraya altmışı direkt ekleyeceğim. Toplamları çünkü. Toplam yirmi tane sayımız oldu. üç yüz bölü yirmi oldu. O zaman burası on beş demektir. Bu yirmi tane sayının aritmetik ortalaması on beş olmuştur. on sekizinci örneğimiz. sekiz tane sayının aritmetik ortalaması on beştir. Bu sayılardan toplamı yirmi olan üç sayı çıkar-, çıkarılıyor. Buna göre yeni ortalama kaçtır? Şimdi sekiz sayının şöyle ifade edilebilir. x bir artı x iki artı x üç artı x dört artı x beş. Şimdi son üç sayı toplamı yirmi olan sayılar. Yani yazalım öncelikle x altı artı x yedi artı x sekiz. Bu x bir, x iki, x üç gözünüzü korkutmasın. Birinci, ikinci, üçüncü nokta nokta sekizinci terim manasına geliyor. Buranın yirmi ettiğini düşünüyorum. Sayıların hepsi eşit olmayabilir her zaman. O halde sekiz çarpı on beş bu toplamda yüz yirmi demektir. Burası yirmi idi. üç tane sayının toplamı. Bakın beş tane sayının toplamının ne ettiğini bulabilirim yirmiyi sağa atarsam. Demek ki burası yüz olmalıdır.
Yani toplamları yüz eden beş sayıyla toplamları yirmi eden üç sayının toplamı yüz yirmi etmelidir ki sekize böldüğümde on beşi versin. Aritmetik ortalamalar on beş olsun. Yeni ortalama kaçtır dediğinde bu beş tane sayının toplamı yüz ise ben bu yüzü beşe bölerim. Aritmetik ortalamasının yirmi olduğunu görürüm. Cevabımız yirmidir. on dokuz. Bir öğrencinin girdiği üç sınavdan ilk ikisinin ortalaması birdir. üç sınavdan aldığı notların ortalaması iki olduğuna göre son sınavdan kaç almıştır? O halde ilk iki sınavın ortalaması bir ise ben bir ve bir almış gibi düşünebilirim bunları. İkisini eşit gibi düşünebilirim. Üçüncü notunu da x diyelim. Bunları toplayıp üçe bölelim ve ikiye eşitleyelim. Çünkü bu üç notun aritmetik ortalaması ikiye yükselmiş. X artı iki dediğim şey altı olduğuna göre demek ki x eşittir dört. Üçüncü yazılıdan dört almalıdır ki ortalaması ikiye yükselsin demektir. Örnek yirmi. Bir sınıftaki kız öğrencilerin not ortalaması seksen, erkek öğrencilerin not ortalaması ellidir. Sınıfın not ortalaması yetmiş olduğuna göre kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı kaçtır? Şimdi kız öğrenci sayısı kadar seksen olduğunu düşünmeliyim. Yani seksen, bu satırda bir sorun var. Ben şuraya yazayım. seksen çarpı kız sayısı kızların aldığı notların toplamı anlamına gelir. elli çarpı erkek sayısı da tüm erkeklerin notlarının toplamı demektir. Ve ben bu toplam kız ve erkek sayısı sınıf mevcudunu vereceğinden buna bölersem yetmişi vereceğini söyleyebilirim. Ortalamaları yetmişmiş. Şimdi burada bir var. İçler dışlar çarpımı yaptık gibi düşünelim. seksen kız artı elli erkek yetmiş kız artı yetmiş erkek biçiminde ifade edebilirim. yetmiş kızı sola, elli erkeğe sağa atarsam on kız yirmi erkek demektir. Neyi soruyor? Kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranı. Kız bölü erkeğe soruyor. Şimdi bu oran ifadesinde erkeği buraya bölü olarak, onu da buraya bölü olarak geçirirsem cevabımız yirmi bölü on olur. Yani kızların erkeklere oranı ikiymiş. Geometrik ortalama, aritmetik ortalamada n tane sayı toplayıp n'ye bölerken geometrik ortalamada n tane sayı çarpıp n'inci kuvvetten kökünü almamız gerekir. A ile B sayılarının iki sayının geometrik ortalaması çarpımlarının karekökü. üç sayı olursa küp kökü. Aritmetik ortalama geometrik ortalamaya eşitse iki sayı da birbirine eşittir. Bu önemlidir. Sorularda karşımıza çıkıyor. Aritmetik geometrik diziler kavramı var on birinci sınıfta. Orada bu daha bariz bir şekilde ortaya çıkmaktadır.
dört ve dokuz sayıların geometrik ortalaması. Çok kolay. Hemen dört ile dokuzun çarpımının karekökünü alacağız demektir. Bakınız burası otuz altı. otuz altının karekökü altıdır. Demek ki altı sayısı dört ve dokuzun geometrik ortasıdır. Aritmetik ortalaması yedi olan ardışık iki çift tam sayının geometrik ortalaması kaçtır? Şimdi sayılardan birisi x ise diğeri x artı iki olmalıdır. Ardışık iki çift tam sayı. Ve ben bunu ikiye böldüğümde yediyi vermesi gerekir. Aritmetik ortalamaları yedi olduğu için. iki x artı iki on dört demektir. Şimdi buradan iki x on iki, x altı elde edilir. Sayılarımız altı ve sekizmiş. Bunların geometrik ortalaması soruluyor. altı ile sekizin çarpımının kareköküdür. kırk sekizin karekökü on altı çarpı üç gibi düşünürseniz dört kök üç demektir geometrik ortalamaları. yirmi üçüncü örneğimiz üç tane sayı verilmiş, geometrik ortalaması sorulmuş. Ben hemen küp kökü yazmalıyım üç tane olduğu için. iki çarpı mümkünse kök beş eksi bir ve kök beş artı bir gibi birbirinin eşleniği olan sayıları yan yana yazmaya çalışınız. Çünkü buradan iki kare farkına dönüşüp düzgün bir sayı elde edilebildiğini görürsünüz. Mesela beş eksi birden dört gelir. Yani küp kök iki çarpı dörtten sekiz. Dolayısıyla iki olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz.